O programda televizyonu programı sunan kişi dedi ki MİT tırları belgesi tek defa size gelmişti değil mi dedi.
Bir başka önemli olay MİT tırları hadisesi. Şimdi bu konuyla ilgili bir yayın yasağı var. Detayına girmeyelim. Ama şunu söyleyelim. MİT tırları ile ilgili de olay olduktan hemen sonra medyaya görüntü servisi yapıldı. Ve kaynak yine sizdiniz, ilk kaynak. Nasıl geldi size bu görüntüler?
İlk görüntüler bize geldi.
O da evet dedi yani arkadaş. Şimdi zaten programda da dinlediniz kendisini, genel yaklaşımını anlamak açısından.
MİT'in operasyon olduktan sonra yaklaşık 2 saat sonra.
Olay olduktan ne kadar zaman sonra?
Tabii saat kaçta olduğunu ben sordum. İşte öğleden, yani tam hatırlamıyorum.
Şimdi olay zaten canlı yaşandı. Yani orada hemen anında yerel medya onu duydu, ulusal medyaya geçti, ajanslar haber geçti.
Gazetenin baskısına yetiştirdiler.
Bir olay oldu anlaşıldı ama olayın mahrem görüntüleri servis edildi ve size geldi.
Biz hiçbir yerde bize geldi.
Olaydan yaklaşık 2 saat sonra biliyorsunuz.
Evet. Sorumlu müdürümüz geldi benim yanıma. Dedi ki bu olay tamam çok büyük bir olay ama bu bir MİT olayıdır. Çok gizli bir olaydır. Turan abi dedi, biz bunu yayınlarsak ne ben kurtulabilirim ne sen kurtulabilirsin.
Ben burada açık açık söylüyorum. MİT tırları belgesi ilk bana gelseydi ben Dışişleri toplantısını nasıl yayınladıysam onu da yayınlardım. Hiç tereddüt de etmezdim. Hiçbir zamanda korkmadım. Benim elimde MİT tırlarıyla ilgili bir şey olsaydı, yani bu arkadaşlar demek ki gazeteyi hiç okumamışlar. Bu gazete eğer eline MİT tırları belgesi falan olsaydı hiç korkmadan yayınlardı.
Şu var, bu haberi yapan arkadaş aynı teklifi bu MİT tırları biliyorsun 1 Ocak'ta ve 19 Ocak'ta durduruldu. Bizim gazetemiz zaten 9 Şubat'ta ilk yayın hayatına başladı. Yani o görüntülerin bize gelmesi zaten imkanı yok da 1 Ocak ve 19 Ocak'ta yayınlanan o MİT tırları haberiyle ilgili bu Karşı Gazetesi'yle röportaj yapan arkadaş ve bu programda gazeteci sıfatıyla katılan arkadaş kimlere bu belgelerin kaynağı, bu belgeleri nereden aldınız? Bunu söyleyin, ben abilerimi devreye soktum, size iş imkanı sağlayacağız. Paraysa para diye mesajlarını.
Ve daha da önemlisi o belgelerin gerçek olduğunu bilip, çünkü o belgelerin kaynağını arayan, bunu nereden buldunuz diye size para vereceğiz, size iş imkanı sağlayacağız, işiniz hazır. Biz o haberleri yapan arkadaşlara, muhabir arkadaşlara, gene o haberi yapan arkadaş, o programdaki gazeteci arkadaş.
Kime diyorlar bunu?
Burada daha vahim olan, onları da soruşturma dosyasına ekleyeceğim zaten. Onlar da tanık olarak.
Onları da mı aramışlar?
Tabii onlara zaten yazılı mesajları var o arkadaşın, o vatandaşın.
Onların da var kayıtları yani.
Tabii onlar soru...
Yani mesaj atmışlar, bu haberleri bize cemaat verdi değil diye mi?
Tabii bunun kaynağı ki? Hayır. MİT tırları belgelerinin kaynağı kim? Bunu bize söylersen sana iş imkanın hazır. Senin işte paraysa para, kariyerse kariyer, gel. Artı şöyle önemli bir şey var. Bu vatandaş demek ki o belgelerin gerçekliğini biliyor. O tırların içinde ne olduğunu da çok iyi biliyor. Ama onu izleyen, ona gönül veren, onun mecrasını savunan insanların gözünün içine baka baka bildiği gerçekliği saptırıp, eğip büküp o tırların içinde insani yardım vardı diyecek kadar da bu hem bu mesleği alçaltıyorlar.